Daikin'le kelime oyunu devam ediyor.
Daikin.
Çok teşekkür ederiz. Vah kadersiz yarışmacılar. Kelime oyununda başınıza gelmeyen kalmadı efendim. İnşallah burada şey olmuştur, çürümüştür, çözülmüştür her şey. Ondan sonrasında çok aydınlık, sosyal hayatınızda çok aydınlık şeylerle karşılaşacaksınız. Son noktayı da Türker Bey koyacak. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi durumun farkındasınız değil mi? 6000 puanla Ayşem Hanım birinci sırada. Tekrar ediyorum, muhtemelen o da düşünmüyordu 6000 puanla şu noktaya kadar birinciliğini sürdürebileceğini. Fakat belli bir talihsizlik zinciri teker teker önce Özgür Hanım'ın boğazına, oradan Volkan Bey'in boynuna, oradan Melike Hanım'ın ayaklarına dolanıverdi. Size de olmasın.
İnşallah.
Fakat 5. sıranın bu gibi durumlarda müthiş bir avantajı vardır. Sizden sonra yarışacak kimse olmadığı için efendim sakince harf alarak hareket edebilirsiniz. Hesaba göre 38 tane harf alarak 14 soruya cevap verebilecek durumdasınız ki yapınız da bunu. Ki başınız ağrımasın, 6000 puan artı 3 saniye ile kurtarın kendinizi ve bu macerayı hafta finaline kadar taşıyın. Düşünceniz o yönde mi yoksa ben yarışacağım, kaç kazanırsam da kazanacağım, 8000 yapacağım, 9000 yapacağım isteği içerisinde misiniz?
Yok vallahi ne çıkarsa bahtımadayım ben.
Tamam. Şimdi korkum neden biliyor musunuz? Siz Nil Hanım'ın mahdumusunuz. Nil Hanım bizim eski bir yarışmacımız. Başlarken de söylemiştik. Nil Hanım da böyle hani daha yükseğini kazanayım arzusu içerisindeydi. O yüzden başına neler geldiğini biliyorsunuz. Ha, şu anlık yalnızca bir 10 dakika için annenizin oğlu olmayın. <laughs> Anlaştık mı? Başlıyoruz o zaman.
Tamam, lütfen.
Gelsin. 4 harflidir, tek bir kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Motorlu kara taşıtı iskeleti.
Harf alayım.
Buyurun. Ne demiştik? Soru başına neredeyse 3 harf alabilecek durumdayız.
Şase.
Şase mi?
Şasi.
Şasi. 300 puan değerinde 8 saniyede verildi cevap. En kısa sorular, en kısa sorular sizin 14'lüğünüzde. Fakat yani daha kolay diyemem. Mesela bu soru. 4 harfli olması ama yardımcı olacaktır size. Eski adı Karaköse olan ilimiz.
Harf alayım. Harf alayım.
4 harfli bir ilimiz. A harfiyle başlıyor, I harfiyle bitiyor.
Ağrı.
Ağrı 200 puan değerindedir. 500 puana çıkar kasa. Sizin gibi efendim sosyal çevresi tarafından matematik dehası olarak tanımlanan bir beyefendiye sorulması ayıp bir soru fakat sormuş bulunduk. Buyurun.
Ha.
Bayağı kesirlerdeki çizgi altı sayısı.
Payda.
Payda. 500 puan değerinde 1000'e çıktı kasa.
Camgöz, akbaş. Zor sorular mıydı?
Camgöz iyiydi. Akbaş bende yoktu.
Bilmiyordunuz.
Bilmiyordum.
Buyurun. Bu da yine fantastik bir hayvancağız. Bir cins hörgüçlü yaban öküzü.
Harf alayım.
Bizim coğrafyamızda bulunmuyor.
Harf alayım.
Bir cins hörgüçlü yaban öküzü.
Harf alayım.
Güzel.
Bizon.
Bizon 200 puan değerinde 1200 oldu kasamız. Ne demiştim efendim? En kısa sorular sizin 14'ünüzün içerisinde. Mesela bu. Net, kısa, tertemiz bir soru. Silahlı binici.
Süvari.
Süvari 600 puan değerinde 1800'e çıkıyor kasa. Haydi bakalım 6 harfli cevaplar bitsin. Hızlıyız, güzel puanlar kazanıyoruz. Diyor ki başka bir memlekete yerleşmiş veya yerleşmek için yola çıkmış olan kişi.
Harf alayım.
Buyurun.
Harf alayım.
Bir Ç harfi. Sonda bir N harfi.
Göçmen diyeyim.
Göçmen 400 puan değerinde 2000'i aştı kasa. Siz de efendim Volkan Bey gibi, Melike Hanım gibi ilk 6 harfli cevabınızı, ikinci 6 harfli cevabınızı yanıtladığınızda 2000 puanı aşanlar kervanına katıldınız. Temennimi biliyorsunuz. Allah sonunuzu benzetmesin.
Amin.
Buyurun 7 harfli cevaplara efendim. Şöyle devam ediyoruz. Vaktinden, beklenen zamandan önce harekete geçen. Ek almış bir kelimedir.
Harf alayım. Harf alayım.
Çok güzel yerden geldi o harfler.
Erkenci.
Erkenci 500 puan değerinde 2700'e çıkıyor kasa. Şimdi kafa karıştıracak bir soru olabilir. 7 harfli iki kelimeden oluşan bir cevabı var. Artık biraz naftalinli bir kelime sayılabilecek eş anlamlısını veriyoruz. Beraberinde açıklamasını da yapıyoruz. Buyurun bir bakın. İki kelime ne olur unutmayın. Bir kelimeyi yazıya dökmek için kullanılan ilk sembol. İnisiyal.
Harf alayım.
Eskilerde kalmış olan eş anlamlısı inisiyal. Bir kelimeyi yazıya dökmek için kullanılan ilk sembol iki kelimeden oluşuyor.
Harf alayım. Baş harf.
Baş harf 500 puan değerindedir. 3200. Azıcık da zıpırından. Buyurun gelsin. Yine kısa, oldukça dolaylı. Hevesli duygusal, yabancı kökenlidir.
Şıp sevdi.
Şıp sevdi yabancı kökenli değildir.
Değil.
Hani harf alacaktınız?
Gitti kafa.
Yabancı kökenli, hevesli duygusal, farklı şekil.
Romantik.
Romantik. Neyse ki 800 puan değerinde 4000 oldu kasa.
Geldi yerine.
Sesini duyar gibi oldum vallahi billahi. Efendim 20 küsür tane harf alabilecek durumdasınız. Bu tip tez canlı hareketlere pek gerek yok. Ama siz bilirsiniz.
Evet.
Buyurun gelsin. İki kelimeden oluşuyor. Şöyle soruluyor. Öğretmen ve öğrencinin birebir çalıştığı eğitim seansı. İki kelime.
Özel ders oluyor mu ya? Sayamadım ki. Özel ders.
Özel ders 800 puan değerinde. Türker Bey ateşe yakın uçmayı seviyor efendim. Harf almıyor, inadına almıyor. 9 harflidir, tek bir kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Akıl hastalığı.
Harf alayım.
Buyurun. Güzel.
Harf alayım.
Ha, şanslısınız da çok güzel yerden geliyor harfler.
Harf alayım.
Buyurun. Şahane. Şimdiye kadar bir tane bile sesli harf gelmedi.
Harf alayım.
Gelsin. Harika.
Psikopat. Psikopat.
Psikopat akıl hastası olabilir.
Psikopatim.
Psikopati akıl hastalığıdır. 500 puan değerindedir efendim. İki kelimeden oluşuyor. Son 9 harfli cevap bu. Gayet de kolay bir soru. Gelsin. Diyor ki deniz mahsullerine yönelik toptan satış merkezi.
Balık Ali.
Balık Ali 900 puan değerinde. 6200. Şimdi isterseniz bu puanın üzerine yatabilirsiniz. Son sorularınızın bütün harflerini alırsınız ya da beklersiniz süre bitsin. Şunun şurasında zaten 1,5 dakika var. Ama böyle bir şey yani samimiyetinize sığınarak evet kesinlikle.
Annem eve almasın.
Yani ben de söylerim Nil Hanım eve almayın Türker'i diye. Son iki soru efendim rahat rahat cevaplayacağız. Bu yine mutfakla ilgili bir soru. Melike Hanım'a gelen içli köfte gibi bir soru. Fakat içli köfteden daha kolay olduğunu düşünüyorum şahsen ben. Bir bakın bakalım.
Kıymalı imam bayıldı.
Karnıyarık.
Karnıyarık. 1000 puan değerindedir. Son sorudur, son cevaptır. Bakalım sizi 8000 puanın üzerine çıkartacak mı efendim? Görelim. Türker Bey'in son sorusu. Diyor ki, puant da denen ayakların tam parmak ucunda durmasını sağlayan bir tür dans ayakkabısı. İki kelime. Yabancı kökenli adı puant, ayakların tam parmak ucunda durmasını sağlıyor.
Harf alayım.
Bu özel dans ayakkabısı.
Harf alayım. Bale papucu. Bale papucu.
Bale pabucu 800 puan değerinde. 8000.
Bakayım.
8000 puanla biraz da böyle kendinizi gereksiz yere riske atarak yarıştınız.
Evet.
Hadi hayırlısı bakalım. Bu alışma devresi olsun efendim. Sonrasında hafta finalinde çok daha güzel sonuçlar alacağınıza eminim. Fakat hakikaten güçlü bir kadronun içerisinden çıktınız, onu söylemek isterim. Ayşem Hanım o sıkıntıları yaşamasaydı hep birlikte hesabını yapmıştık, 9000 puana ulaşıyordu. Özgür Hanım aynı şekilde 8000'leri aşabilecekti. Volkan Bey yine hesabını yaptık, 9000 puana ulaşıyordu. Melike Hanım ah içli köfteyi bile bildi de efkarlıda takıldı, 1400 puanımızı yedi o efkarlıda. Hayırlısı olsun. Zannediyorum bu güzel grubun içerisinden sıyrılmak daha da mutlu ediyordur sizi.
Kaç puan aldım?
Efendim?
Kaç puan aldım?
8000. Yetmez mi?
Ben farkında değilim.
8000 hem de nasıl denir? Bileğinizin hakkıyla. Bir alkış daha.
Teşekkür ederim.
Bütün yarışmacılarımıza çok teşekkür ediyoruz efendim. Sayenizde çok güzel başladık haftaya. Yorgunluğumuzun yarısını aldınız. Daha enerjik bir şekilde devam edeceğiz. Ayşem Hanım çok sağ olun efendim.
Ben çok teşekkür ederim.
Özgür Hanım çok çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Volkan Bey eksik olmayın. İrtibatı sağlayalım. Melike Hanım çok çok teşekkür ederim efendim.
Çok keyifliydi, teşekkürler.
Eksik olmayın. Türker Bey gayet güzel bir şekilde temsil edecek sizi. Hiç merak etmeyin. Siz burada otururken ben bölümü kapatayım. Yarın yepyeni bir gün, yepyeni 5 yarışmacıyla birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın. Bizi de öksüz bırakmayın.
Daikin kelime oyununu sundu.
Daikin.